Herkese merhaba arkadaşlar. Onur Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuş odasından video çekmek istedim. Çok şükür bütün takımlar yumurtaya yatmaya başladı. Bunların da yavruları atladılar. Sonunda. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Buradaki albino muhabbet takımımız yumurtaya yattı. Burada albino sultan papağanlarımız da yumurtaya yatıyor. Hiç oralı dahi olmuyor. Buradaki yavrularımız da atladı arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Baba besliyor hala sevdalarda. Alta gelelim. Burada kanaryalarımız var. 3 tane yavru. Bunlar da çok güzel kuşlar. PVC kafes bu şekilde arkadaşlar. Bu yavrular da yeme düşsün. Sahiplendireceğim. Sevdaları da aynı şekilde. Bunların ilk ağız yumurtası. Bakalım nasıl olacak. Bazı sultan papağanları tecrübesiz oluyor. İlk ağızları boşa çıkabiliyor. Gelelim buraya. Bunları da yuvalarını taktım. Bugün çiftleşme oldu. Bunlar da bu şekilde. Ve burada sürpriz bir takımımız var. Yeni getirdim. Sevda papağanı yavrularıyla.
Bunların da ileriki zamanlarda yavrulu halini, yavrular büyüdüğünde videosunu çekerim arkadaşlar. Bunların ikisi de Lutino. Sarı kırmızılar. İnşallah yavruları sağlıkla büyür. Burada kanarya takımımız var. Yumurtaya yatıyor. Bunlar normalde yukarıdaydı. Sevdalar gelince kafeste büyük olunca mecbur buraya aldım. Geçici süre. Sevdalar alışsın. Biraz yavruları da büyütsünler. Üretim kafesine alacağım onları da. Bakalım kaç yumurtası var. Kaldıracağım yumurtadan. Hem de ben de kontrol etmiş olurum. 4 tane var arkadaşlar. Maşallah. Bu kanarya çiftimiz bu şekilde. Şimdi gelelim buraya. Burada bir tane sahiplendireceğimiz kanaryamız var. Buradaki takımımız yine yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Bunun kaç yumurtası var bunu da bilmiyorum. Kalkmıyor da. Merak etmiyor değilim. İlk defa sizlerle birlikte ben de bakacağım. Daha şu an bir yumurta. Demek ki yeni yattı bu. Devamı gelir inşallah. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Yukarıdaki takımımız da yumurtada yatıyor maşallah. Ona bakamıyorum tabi. Ancak kafesi indirmem lazım. Videodan sonra bakacağım, kontrol edeceğim. Durum bundan ibaret şu an. Çok şükür şu an hiç çalışmayan takım yok. Her şey yolunda. Sevda çiftimiz. Yavruları merak etmiyor değilim ama yeni getirdiğim için belki rahatsız olur, yavruya bakmaz diye günaha girmek istemiyorum.
Maşallah. Görselleri de çok güzel. Bunlar da hala hem kendileri yiyorlar hem anne babaya baktırıyorlar kendilerini. Yakında bunları da sahiplendireceğiz Allah nasip ederse. Albino takımımız. Bunun da 3 yumurtası vardı diye biliyorum. Yine de bir bakayım kendisi yuvada yokken. Evet arkadaşlar. 3 yumurta da bunlarda var. Çok şükür her şey yolunda gidiyor. Ama çok emek harcıyorum bunlara. Bu hale getirmek için. Videodan sonra sularını tazeleyeceğim. Maşallah diyen herkese Allah daha iyilerini nasip etsin. Bilerek geç saatte video çekiyorum. Gün içinde bayağı ses oluyor çünkü. Bu saatte ışığı yeni yaktığımda fazla ses olmuyor. Yeme saldırmış oluyor çoğu. Gördüğünüz gibi. Bakalım bunların yumurtası ne zaman gelecek. Bugün çiftleşme oldu. Yuvalığı da bugün takmıştım. Çok şükür takar takmaz çiftleştiler. Bunların yavrusunun çıkmasına çok az kaldı. Bir hafta kadar çıkacak bunlarınki. Diğer takımlar yeni yattı yumurtaya. Bu takım tecrübesiz. Bakalım nasıl bakacaklar yavrularına.
Sevdalar da yemlerini yiyorlar. Videodan sonra bütün suları tazeleyeceğim. 2 günde bir tazeliyorum. Yumurtalarını da bitirmişler. Şimdilik durum bundan ibaret arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Renkleri çok güzel bu takımın. Özellikle erkeğin yarışma vasfında. Bunların yavruları bu 3 tane olan salmadaki yavrular. Yavruları yeme düştü, tekrar yumurtladı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.